Seren Serengil, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla herkesin dikkatini çekmişti. Serengil, içime bir kurt düştü. Dua et uydurmuş olsunlar. İyiyim hoşum ama aldatılırsam iş çığırından çıkar. Yeri göğü inletirim, namımı duyarlar, diyerek sevgilisi tarafından aldatıldığını ima etmişti. Seren Serengil'in yaptığı açıklama sonrasında, sevgilisi Mustafa Rahman Tohma tarafından yapılacak olan açıklama merak edilmeye başladı. Seren Serengil, sevgilisiyle olan bütün fotoğrafları kaldırırken Tohma'nın paylaşımlarını silmemesi dikkatlerden kaçmadı. Mustafa Rahman Tohma, Seren Serengil'in sağlık sorunları yaşadığı dönemde sevgilisinin en büyük destekçisiydi. Seren Serengil de altı Şubat'ta meydana gelen depremde ailesini kaybeden Tohma'nın yanından bir an olsun ayrılmamıştı. Seren Serengil'den dört yıllık birlikteliğiyle ilgili dikkat çeken itiraflar, beni evli bir kadınla iki aydır aldatıyormuş. Seren Serengil, Mustafa Rahman Tohma ile dört yıllık ilişkisini noktaladı. Sosyal medya hesabından bir canlı yayın açarak ihanete uğradığını açıklayan Serengil, Mustafa ile yirmi dört saat beraberdik ama şüphelendim ve telefon kayıtlarını istedim. İki aydır evli bir kadınla görüşüyormuş, kendisini ihaneti reddediyor, ifadelerini kullandı. dört yıldır Mustafa Rahman Tohma ile aşk yaşayan Seren Serengil, ilişkisini noktaladı. Sosyal medya hesabından, gördüğüm lüzum üzerine Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkimi bitirme kararı almış bulunuyorum, diyen Serengil, bir canlı yayın açarak ihanete uğradığını ileri sürdü.